Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Şubat ay ışığı etkinliği var. Etkinlikte güzel hasar verebilmek için şimdi bundan e, bir kahramanlık madalyası çıkarmam lazım. Şundan tekli bir açalım. Ne çıktı? Yan çıktı. İkinciyi açalım. Tecrübe. Bunu da açtık. Madalya çıktı. Fişek çıktı. Kullanırız. Pelerin güzel. Hadi bir kahramanlık madalyası ver. Son iki tane kaldı. Evet, sonda bir tane kahramanlık madalyası çıkardık. Bunu taktık. Bu kalan da depoya atarım. Boşuna kullanmayalım. Bir de petimi canlandırayım buradan. Neredeydi benim petim? Şuradaymış. Bunu da hemen canlandıralım. Güzel, bu da savunmamızı arttıracak. Şurada dursun. Şimdi arkadaşlar Sametcan arkadaş, arkadaşıma da şuradan aslan plakaya vereceğim. Ona da lazımmış. Ayşın'da o da otuz üç levelle kasılacak. Ben kendisini teslim ettim. Bir de buna hırsız eldiveni çekeceğim Nesne Market'ten. Aslan da binek çeksem mi ki acaba savunma için? Şimdi birazdan bir kata de-, gidip deneme yapacağım. Şuradan bir, bir günlük alacağım arkadaşlar. Bronz kutu alacağım. Şöyle satın al diyelim. Sanırım bu da, e, şey olması için bir oyun sonu yapıp baştan girmem lazım. Karakter atınca gir-, geliyor mu da bilmiyorum. Ben bir oyun sonu atayım. Evet arkadaşlar, şimdi bir deneme yapacağım. Bakalım hiçbir şey basmadan böyle düz, e, bineksiz kesebileceğim mi? Yani tavşanla. Bakalım şöyle köşede bir pelerin basalım. Hatta şuradan saldırı hızını da basalım da. Evet, savunmalı bineğe ihtiyacımız var ya. Yoksa kesemeyeceğiz. Evet, maalesef savunmalı bineğe ihtiyacımız var. Eple çekeceğim artık. Bir de şurada bir savunmalı binek vardı. Şunu bir açalım. iki yüz savunma veriyor diyor. Bunu kullanabiliyoruz mu? Ha, seviye doksan yazıyormuş. Tamam, bunu kullanamıyoruz. Bu dursun. Arkadaşlar evrimle mutasyonu ayarladım. Nesne, Nesne marketten çektiğim a-, aslanı şimdi güçlendireceğim. Sa-, savunma aldım bundan. Şimdi mutasyonla güçlendirdim. Tamam, yüz elli savunma geldi. Şimdi toplam savunmamıza bakalım. Şu an üç yüz yirmi dokuz var. Güçlü bedeni açtım, altı yüz altmış bir. Buna da bindim, sekiz yüz on bir sa-, savunmamız oldu. Bununla her türlü dayanır. Zaten burada daha şebnem basacağım. Ha, bir de petimizi çağıralım. Petle birlikte sekiz yüz elli üç oldu. Ha, bir de demir kaskı takmamışım. Onu takalım. sekiz yüz doksan bir. Tamam, çok güzel. Evet arkadaşlar, Ayşe'nin başlamasına elli dakika falan kaldı. Şöyle atımız, atımızı aldık. Bakalım bir de böyle deneyelim. Kesiyoruz mu? Şöyle bir köşeye geçelim.
Evet, şu an can gitmiyor. Yani gidiyor da çok az. Tam bu şekil kasılacağız. Güzel. Çift pelerin de var zaten. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan etkinlik başlayacak. Şöyle bir güçlü bedenimizi açalım. Ne varsa basalım hepsinden. Şamanımla da kutsayım kendimi. Şöyle bineğimizle binelim. Şimdi birazdan etkinlik başladı yazısı gelecek. Bunlar ne yapıyorlar ya? Etkinlik bitti diyor. <laughs> Allah Allah. Bu ne, ne oldu şimdi? Şu an iki dakika geçti fakat hala başlamadı. Evet arkadaşlar, etkinlik başladı yazısı çıktı. Şöyle güçlü bedenimi açtım. Şuradan da eldivenimi taktım. Şöyle bine de bindim. Çektik artık. Bakalım. Kaç tane çıkacak bu tek seferde. Şu an düşmedi hala. Bir tane düştü. Aldık onu. Güzel. Biraz yavaş kesiyoruz. Şuralarda bir çekelim. Bakalım üç saatin sonunda ne kadar düşürebileceğiz. Arkadaşlar son bir saat kaldı bitmesine. Şu an e, dört yüz kırk tane kasmışım. Baya güzel gidiyor. Tek odada yani. Şu hesap biraz daha iyi olsa vuruşu çok kötü. Böyle iki odada birden kasılsam daha fazla düşürürdüm de. Yani bini geçmiştim o, o zaman. Şu an tek odada bile bu kadar düşürdüm. Bazen beş, beşli arda arda atıyor.
Arkadaşlar etkinlik birazdan bitmek üzere. Şu an kaç tane yaptım? altı yüz burada var. yedi yüz, yedi yüz seksen beş tane olmuş. Şimdi birazdan bitmek üzere. Şunu bir sekiz yüze tamlasaydım güzel olurdu da. Daha hala devam ediyor. Şöyle biraz ileriki odaya gidelim. Ya çok pelerin gider sanıyordum ama, e, sandığımdan az gitti. Evet, etkinlik bitti arkadaşlar. Son tur bir daha çekelim. Belki düşer. Etkinlik bitti yazısı geldi. Evet, başka düşmüyor zaten. Şimdi kaç tane düşürmüşüz hemen bakalım. Şöyle hemen bir toparlama yapalım. Toplamda yedi yüz doksan dört tane kasmışız. Güzel. Bunların da herhalde iki yüzlüsü üç won'dan gidiyor. Şu altı yüz tanesini satarım belki. Oradan bir dokuz won gelir. Bir dahaki sefere bedenseli dizmeyi düşünüyorum. E, zihinsel biraz çok yavaş kalıyordu. Bir de vuruş da hasar da güzel değildi. O yüzden bir de bir dahakine bedenseli diz-, dizeceğim. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.